Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok az malzemeyle çok nefis bir tatlıyla karşınızdayım. Onun için malzemelerimi sayayım. bir litre süt, bir su bardağı toz şeker ve buğday nişastası. Süslemek için Hindistan cevizi arkadaşlar. Şimdi öncelikle tenceremizin içerisine şekerimizi koyalım. Ben buğday nişastasını tercih ettim ama mısır nişastası da olabilir arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde, hatta beş buçuk yapmak istiyorum arkadaşlar. beş buçuk yemek kaşığı tepeleme buğday nişastası. Bunları önce bir karıştıralım arkadaşlar. Şekerle birlikte. Daha sonra sütü ilave edelim. Soğuk sütün içerisine nişastayı, şekeri iyice karıştıralım. Pürüzsüz hale gelsin. Ocağımızın altını yakalım. Tenceremizi ocağımızın üzerine koyalım. Arkadaşlar, bu muhallebimiz iyice kaynayacak. Fakat biz karıştırmayı el mikserini kullanacağız ve karıştırmayı bırakmayacağız. Kaynayana kadar bu şekilde karıştırmaya devam edeceğiz.
Karıştıracağız ki arkadaşlar nişasta dibe çöker, topaklanma olur. Buna izin vermeyeceğiz. Dibinin tutmasına da izin vermeyeceğiz. Pürüzsüz bir muhallebi elde edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde karıştırarak. Evet arkadaşlar, tatlımız oldu. Buzdolabında iki saat beklettim. Şimdi keseceğim. Dilimleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kare kare dilimledim. Siz üçgende dilimleyebilirsiniz. Şeklini siz kendiniz ayarlayın. Şart değil. Nasıl arzu ediyorsanız. Hindistan cevizimizi geniş bir tabağımızın içerisine koyduk. Şimdi bunları çıkartalım. Hindistan cevizine iyice bulayalım. Tabağımıza koyalım. Her tarafına bulaşsın Hindistan cevizi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her biri bir kar topu gibi gösterişli, bayıldım görüntüsüne. Yani size de tavsiye ederim, istediğiniz şeyle de süsleyebilirsiniz. Aniden bir misafiriniz geldi. Ne yapayım diye düşünmeyin. Hemen böyle bir pratik, gösterişli, gayet güzel, lezzetli bir sunum yapabilirsiniz. Çok rahatlıkla. Evet arkadaşlar, ben bu muhteşem tatlımın üstüne Antep fıstığı koydum ama siz arzu ederseniz başka şeyler de koyabilirsiniz. Her ne koyarsanız koyun gösterişli olacaktır. Mutlaka güzel olacaktır. Bundan kesinlikle şüpheniz olmasın. Çok güzel bir tatlı, çok hafif bir tatlı. Yedikçe insanın yiyesi geliyor. Ee, şimdiden hepinize afiyet olsun. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, bildirim ziline basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.